Evet değerli arkadaşlar. Şimdi videomun konusu hangi durumda arıya şerbet takviyesi verilmeli? Yani ne zaman arı bizden şeker ister? Ne zaman arıya tabiatta bulamazsa destek vermeliyiz gibi. Kovanı açtım. Kata aşağı indirdim arkadaşlar. Aklıma geldi e, kovanın durumunu görünce. Dedim ki sizlere inşallah paylaşalım bu bilgiyi. Çünkü bizim inancımıza göre hayrun nas enfa'uhum linnas buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Faydası dokunandır anlamında. Dolayısıyla açtım kovanı, baktım ki durum biraz değişik. E, tam böyle video konusu olunca e, sizlere bu durumu paylaşmak istedim arkadaşlar. Kardeşlerim şimdi bu arımız katta bir arıydı. Kata aşağı aldım. E, başka kovanın üzerine aldım. Bakın şöyle tam bir e, on ikinci çıta diyelim. Yanlarına şey vermişim ben. Alman usulü atmışım bu katı. Şimdi arkadaşlar baktım kovana. E, çıtaları sizle birlikte inşallah şey yapayım. E, beraber müşahede edelim, görelim. Şimdi kardeşlerim bu çıkardığım çıta arkadaşlar yeni vermişim. Kabartmaya başlamış. Fakat dışarıdan yeterli bal gelmiyor arkadaşlar. Yani geliyor ama yeterli değil. Bakın kabartmaya başlamış. Böyle geçen hafta girmiştim bunu yağmurdan önce. Şimdi arkadaşlar geleyim diğer yan taraftaki çıtaya arkadaşlar. Yani stok çıtasına. Arkadaşlar stokta bal yok. Stokta bal kalmamış. Peki bu bal nereye gitti arkadaşlar? Vardı bal. Arkadaşlar bal yağmurlarla beraber arı ne yaptı? Dışarıda e, yağmurda bal bulamayınca, yağmur balı yıkayınca arkadaşlar ne oldu? İçerideki işçi arılar arkadaşlar ne yaptı? Çalışamadı. Dolayısıyla içeride tüketici olanlar, bakıma muhtaç olanlar bu balı arkadaşlar ne yaptılar? Yediler. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Diğer çıtalara bir bakayım arkadaşlar. Diğer çıtalara beraber bakalım. Bakalım ki günlük bal gelmiş mi arkadaşlar? Şimdi hemen yanı başında olan çıtalarımıza bakalım arkadaşlar. Bir de şurada yüksüklerimiz var. Heveslenme yüksükler arkadaşlar. Tekrar edeyim. Bu yüksükler arkadaşlar eğer ana gözü yapılmış da içerisinde içerisinde arkadaşlar yumurta, günlük yumurta yoksa sıkıntı yok. Bozun gitsin. Ee, hani arının oğula durumu söz konusu değil arkadaşlar. Sadece ana arı heveslensin, heveslensin de icraatını düzgün yapsın diye, tembellik yapmasın diye ee, bir dizginleme diyelim buna. İşçi arılar tarafından. Arkadaşlar bakın şu anda şu gözlere bakıyorum arkadaşlar. Yani kuluçkanın hemen yanı başına. Tripod'da gösterebilir miyim? Yanı başlarına hemen arkadaşlar ne yapmış? Günlük bal bulmuş.
Evet, şimdi demek arkadaşlar dışarıdan bal geliyor. Ee, bu yeterli mi arkadaşlar? Arkadaşlar katta olan bir arı için bence yeterli. Ben vermem yani buna. Buna bal vermem. Fakat dört beş çıta bir arıysa ona azar azar takviye verilebilir. Bakınız şu an gördüğüm manzara boş alanlar arkadaşlar ne var? Taze bal var arkadaşlar. Yani yağmurdan sonra evet tabiat yıkandı ama e, arımız yine çiçeklerden bostan otu dediğimiz şey var. Beyaz bir arkadaşlar. Yerden bir ot. Onlardan ne yapıyor? Buluyor, buluyor arkadaşlar şu anda. Burası tamamen arkadaşlar kuluçka alanı. Yani yumurta atmış, yumurtayı kesmemiş. Ha diyelim ki öyle bir durum oldu ki arkadaşlar. Örneğin Karadeniz bölgesi, yağış fazla olan bölgemiz olduğu için orayı söylüyorum. Buna benzer e, coğrafi yapıya sahip olan, yağış fazla alan yerlerimiz için söyleyeyim arkadaşlar. Bu durumda ne yapman lazım? Arının üzerinden keki veya işte fondon şekerini arkadaşlar ihmal etmemek lazım. Ee, arı aç kalmasın. Eğer stoğu yoksa, stok yaptırmamışsan, stoğ e, toplayamamışsa o zaman üzerinden arkadaşlar fondan şekeri, yani aç kalmasın, yavrularına baksın diye e, bulundurmakta fayda var. Peki o durumda olan kişi besleme yapabilir mi arkadaşlar? Eğer çevrenizde arkadaşlar arı, arı, arı yoksa, çevrenizde böyle sizin arınızı yağmalı, yağmalayacak e, bir pozisyonda değilseniz arkadaşlar, yağma almayacaksanız, uzaksanız diğer arılara, tamamına azar azar verilebilir. Tamamına. Yani buradakine verip de yandakine vermek ne olur? E, sıkıntı çıkarabilir arkadaşlar size. Evet kardeşlerim, şimdi şu kuluçka durumuna tekrar devam edeyim. İşte içeri aldım. Ee, beyaz. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi burası aynı şekilde. Tekrar edeyim. Günlük yumurtanın yanında, kapalı yavruların yanında ne var? Ee, taze bal var arkadaşlar. Taze bal. Aynen durum bu arkadaşlar. Yani günlük buluyor elhamdülillah. Yani arı burada aç kalmaz. Fakat e, arımız arkadaşlar amaç şuysa, şöyle koyayım, birini içeri koyunca sığmadı. Amaç e, kuluçka, yani yavru yumurta yaptır, attırmak arıya arkadaşlar. Bence bu getirmiş olduğu e, bal arkadaşlar arıya yeter. Kuluçkaya kesmesin yeter arkadaşlar. Çünkü e, şey var bu durumda arkadaşlar. Videoyu izleyen kişi şöyle yorum yapıyor. E, ya arıya şerbet bu mevsimde verilmez diyor. Halbuki buranın arkadaşlar yapısını bilmiyor. Yağış alan bölgesi özellikle. Yani arının, arıcının günlüğünü bilmediği için e, hangi durumda arıcı ne iş yapacağını kendisi bilir arkadaşlar. Dolayısıyla ne zaman şerbet ister, ne zaman kesmek ister, vermemek lazım gibi pozisyonlar arkadaşlar ne yapar? Arıcı işini bilir arkadaşlar. Kimse e, şeker vermez arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar polen stoğunu çok güzel yapmış.
Dediğim gibi günlük bal da bulmuş arkadaşlar. De enteresan durumdur yani. Normalde bu çitenin ta sonda olması lazım arkadaşlar ama ortaya biriktirmiş poleni de. Demek ki polen akışı daha fazla arkadaşlar. Böyle durumda arkadaşlar bozmuyorum düzenini. Kalsın. Çünkü e, yakın zamanda hayıt daha var, hayıda gerçi. İnşallah açmaya başlayacak. Arkadaşlar burayı sökmüş, yumurtayı sökmüş arkadaşlar. Yavruyu aktarmış ve tekrar yumurta arkadaşlar atmış. Evet. Ana arı muhtemelen burada olabilir arkadaşlar. Bu çitede olabilir. Arkadaşlar tekrar arz edeyim. Bakınız günlük bal bulmuş. Şu gözlerin bir kısmında yüzde otuz, yüzde kırklık bölümünde arkadaşlar ne var? Bal var. Günlük bal. Çıkan böyle askerler, yeni askerler arkadaşlar ne yapıyor? Hemen bala ulaşsın diye hizmet ayağına gidiyor arkadaşlar. Aslında arılarda müthiş bir devlet politikası var arkadaşlar. Belediyecilik var. Dolayısıyla sosyal yardımlaşma var. Hatta ve hatta çok güzel bir aile yapısı var arımızda, arılarda, kolonide. Bu şekilde bir düzen var arkadaşlar. Asla kendini düşünmez, hemen arımız ne yapıyor? Neslin devamı için, sülalesinin, talukatının devamı için ne yapıyor? Çaba sarf ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu çıtaya girmişim, bu çıtayı kabartmış. E, yumurtayla kapatmış. Bakınız. Bu durumda olan arkadaşlar çıkmaya yakın. Çıkmaya yakın pozisyon. Yani kahverengini almış. E, durumda olan petekleriniz çıkmaya yakın arkadaşlar. Bakın burada bir kısmı çıkmış. Bir kısmı çıkmak üzere arkadaşlar. Yani şu an için ben bu kattan arkadaşlar memnunum. Neden? Eğer şekerli bal, şeker balı vesaire tüketmek istemiyorsanız arkadaşlar, eğer ki bal akışı varsa e, tabiatta arkadaşlar az da olsa ben şahsen verme vermeme taraftarıyım. Bakın son çıta arkadaşlar. Bunda bal yok. Az. Ama arkadaşlar vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şöyle kalsın burada. Bu ara zamanla birkaç gün arkadaşlar ne yapar? Yine kuluçka düzenini aynen devam ettirir arkadaşlar. Bal da bulacaktır Allah'ın izniyle. Sizin bölgenizdeki arkadaşlar tabiatın durumuna bağlı. Ee, yağmurların yağması veya yağmamasına bağlı. Dolayısıyla her arıcı kendi bölgesine göre arısını yorumlayabilir. Ben şunu arz edeyim. İzmir için arkadaşlar. İzmir için şu anda besleme yapmaya gerek yoktur. Hangi arıya ama? Bu arıya arkadaşlar. Yani diyelim ki üç çıta, dört çıta, beş çıta arıya arkadaşlar ne yapman lazım? Bala kavuşturmak istiyorsan ona ona arkadaşlar vermek durumundasın.
Ona az az vermek zorundasın. İmkanın varsa arkadaşlar arının yanından kaldırıver. Başka yere kaldıramıyorsan akşam geç saatte akşam geç saatte ne yap arkadaşlar? Ucundan şöyle açıyorsunuz. Örnek vereyim bu kovanı. Diyelim ki bu kovanla besleme yapacaksan böyle bir kovan üç beş çıta kabul edelim, dört çıta. Hemen yanı başına yemliğini koyup, bak burada yemlik var ama kullanmamışız. Dibe atmışız. Hemen ne yapıyoruz? Hemen yemliğin ucuna hemen döküyorsun bir miktar. Kaç gram örnek vereyim. Diyelim ki iki yüz iki yüz elli gram veya üç yüz gram dökeceksin. Hemen dök. Ne yap? Sonra e, kapat üzerini. Arı gece bunu çeksin. Koloni ne yapsın? E, yumurta, yumurta olayına devam etsin arkadaşlar. Arkadaşlar inşallah videom faydalı olmuştur. Varsa videomuza ekleyeceğiniz bir durum, e, inşallah yorumlarınızı bekleriz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.